Ve bir şey diyeceğim Uğur abi, bu makine senin değil miydi?
Ee,
He.
Kendi ellerine teslim etmişsin. Yapacak bir şey yok.
Ama dedim ki teşekkür ederim.
Şansın bol olsun yenge. Vallahi ekran güzel.
Sağ olun.
Güzel yakın. E biraz da devam edeceğiz artık.
Tamam.
tabii canım.
Nasıldı bugünkü çekim Ahmet abiyle falan?
Çok iyi.
Dilek geldi arkaya mahvetti ya.
Çok iyiydi.
Hı, güzeldi. Daha yükleniyor. üç saatte yükleniyor zaten ya.
Ben sesinden tanıdım Ahmet Bey'i.
<laughs>
<chuckles>
Oo, bak bu da güzel. Güzel yakaladı. Uğur abi yine senin makinede şey yok.
Ya bakacağız, olacak bir şeyler. Burada işi kişiselleştirdiler galiba.
Ye, bak yenge ne güzel görüntüyü verdi yani makine.
Önemli olan görüntü almak.
Evet aynen öyle.
Abi olayı kişiselleştirdiler burada.
Sen değil ki.
Teknik takibi
Bak ya.
Bak bak.
aldılar bunu.
Oo muhteşem yani.
Bunu görmek önemli olan.
Tabii vallahi ekran iyi. Makine çalışıyor ama sanki. Biraz da Uğur abiyi çekeyim o zaman. Şey yapma, içi gitmesin şimdi. Bir iki de şuradan alalım güzel ekran.
Şimdi beş tane zar da bana atacak.
Kaç tane zar abi?
Beş tane.
O mak- makine arızaya girer yemin ediyorum. <laughs> Makineyi direkt arızaya sokarız.
<laughs>
Ha şimdi bu yedilerde atacak ki.
Bülent'ciğim sen beni çekme istersen, millet kumardan soğuyacak.
<laughs> Az yapacak bir şey yok. Bir tane zar çıktık yola. Yola çıkmışken de geri dönemeyiz yani. Bir tane zar patlatalım bari de.
Tabii. E, aynen, en azından itibarımızı.
Ye Aynen öyle. Yengenin makinesinde yine görüntüler güzeldi. Bak ha işte benden buraya kadar abi. Şans.
Yok canım, o kadar da değil canım.
Yani bir tane daha mı çekelim?
Bir tane sen beş zarı gör şimdi.
Beş mi zar mı? <laughs>
<laughs> Adam Türkçeyi unuttu beş zar deyince. Beş zar.
Sen de herhalde beş yedi diyecektin, dilin sürçtü abi. Şöyle yedileri atsın, ortaya da zarı patlatsın.
Ablam Amerika'dan arıyor.
Valla.
Ha.
Amerika'dan mı? İyi o zaman şansın bol olsun abi.
Ha. Alo.
Bir dahaki çekimde görüşürüz.
Alo.